269, 270. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Hoş geldiniz hepiniz. Evet, 274 çok az kaldı. Son 15 kişi daha gelirse şarkıyı açıyorum. Bizim şarkımız ve yakında klibi çıkacak şarkının. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Bakalım diğer TikTokçu arkadaşların şarkılarına göre bu şarkıyı nasıl değerlendireceksiniz? Çok merak ediyorum. 295 ve açıyorum arkadaşlar. Yakında buralar çok değerlenecek. Bizim şarkımızı açıyorum. Sadece nakaratı dinleyeceğiz. Evet, bakalım beğenecek misiniz? 314 kişi. Bu bizim şarkımız.
Misafir ol ya.
Geliyor arkadaşlar. Bakalım beğenecek misiniz? Bizim şarkımız. Benim değil. Hepimizin şarkısı bu. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Gidenlere inat. Bu şarkı diğer TikTokçu arkadaşlara göre sizce nasıl? Değerlendirin. Yazın.
Yalan etme gel, gecelerime misafir ol ya. Tüm bedenim kilitleniyor inan. Sabredemem artık sev ve dertlerimi gömüyorum sen yoksan. Bıraktığın tüm anılar hep boktan. Zihniyetinde aklıma hep tutsak. Siliyorum anıları en baştan. Yürüsem de tutamıyorum zaman. Saatler geçiyor ve daraldım. Sokaklar bastırıyor, odam çok karanlık.
Teşekkür ederim.
Karanlık hanginize kanaydım. Yeri kafamdakilerle yaşıyorum her gün. Bitmiyor bu kem gözler söz gibi sen de git dönme geriye yalan ol. Kaybol, savaşıyorum bak her gün, her gün. Düzenimize deliyor ters düz, ters düz. Dayanamıyorum.
Nasıl arkadaşlar, beğendiniz mi?
Savaşıyorum bak her gün, her gün. Düzenimize deliyor ters düz, ters düz.
Teşekkür ederim.
Dayanamıyorum.
Hadi hep beraber.
Yalan etme hadi gel, gecelerime misafir ol ya. Tüm bedenim kilitleniyor inan. Sabredemem artık sev ve dertlerimi gömüyorum sen yoksan. Bıraktığın tüm anılar hep boktan. Zihniyetini aklıma hep tutsak. Siliyorum anıları en baştan.
Canımsınız siz, canım canım.
Görmediğim
Allah devamı olmasın. Ekrana sürekli basın arkadaşlar. Bu bizim şarkımız. Yakında açacağınız fan hesapları için çok teşekkür ederim. Bütün fanlarımın bütün yaptığı editleri de ben Instagram hesabımda paylaşıyorum. Instagram hesabım Enes Akgun. Sadece şurada X var sonunda. X. Yani X harfi var. Evet. Bu. Belis hoş geldin. Marin hoş geldin. Aleykümselam. Senin şarkın değil mi? Evet. TikTok'a şununla başlamıştım.
Ben yağmurları durdururum, kopamıyorum nedense senden gel. Güneşini al yanımda, sol yanımda sen bir tarafım engel ben. Yağmurları durdururum, kopamıyorum nedense sizden gel. Güneşini al yanımda, sol yanımda sen bir tarafım engel. Yuppi. Evet. Teşekkür ederim, hoş geldiniz. Hayatımda böyle bir şarkı görmedim. Ben bu şarkıya aşık oldum. Yalnız ben yağmurları durdururum demiş. Bu şarkı senin mi? Bu şarkı değil. Bu şarkı benim değil. Bu şarkı Mert Kıyı'nın şarkısı. Benim az önce bilgisayardan açtığım şarkı bizim şarkımız. Sizi çok seviyorum. Yakında da çıkar. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar, canlarım. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Devam ki. Tıkla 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 bas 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 bas. Valorant kapacak diyor.